Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde Sinbo Kettle'ımızın çalışmama problemi var. Onu çözeceğiz. Efendim buyurun. Sorunumuz şu. Cihaz hiçbir şekilde prize takılmasına rağmen ışığı, herhangi bir çalışma tepkisi yok dostlar. Öncelikle şurada elektrik biliyorsunuz kablosuz bir cihaz. Elektriği aktardığı ne diyorlar buna? Bunun bir ismi var. Onu kontrol edeceğiz. Şu kısmından temas almıyor olabiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla evet, şu kapağımızı şöyle bir alalım. Ve alt tarafına bakalım. Sorun neymiş? Evet, aynı tahmin ettiğim gibi bacağın biri erimiş. Bakın görüyor musunuz? Bacağın biri erimiş. Temas almıyor. Karşıya yapışmış kalmış. Şimdi şöyle de bir açıp kapama sistemi var. Ne yapalım? Biz bu eriyen kısmını evet şöyle bir düzeltelim. Evet, plastik kısmındaki şu kısımlarını güzelce temizleyelim. Temas alan kısmını güzelce zımparasını yapalım. Ondan sonra tekrar bir test edelim. Bakalım çalışıyor mu? İsmini hatırladım. Kettle bacağı diye geçer yanılmıyorsam. Bu kettle bu kısmından ayrıyeten de satıldığını unutmayın arkadaşlar. Bu kısmı da bu cihazın satılıyor arkadaşlar. Evet, dediğim gibi bakın ısı kaynaklı, evet, ısı kaynaklı şuralarında erimeler meydana gelmiş. O erimelerden kaynaklı da bu saç kısım olması gerektiği yere gidemeyip cihazın çalışmasına engel oluyormuş arkadaşlar. O yüzden oralar güzelce temizliğini yapacağız ve cihazımızı eski çalışır performansına döndüreceğiz dostlar. Şimdi daha iyi tamir edebilmek için şu kapak sistemini şöyle yerinden alıyorum arkadaşlar. Aldım. Bu yayı şöyle bir kenara koydum. Şimdi bunun bakın şunların arka tarafında şöyle bir set var. Şurada görüyor musunuz? Bunun arkasında yok. O set böyle şey olmuş gitmiş. Erimiş gitmiş. Yani bu buradaki şu hareketli parçaların şu vaziyette durması gerekir. Bakın bu yatık duruyor. Yani şu vaziyette duracak.
Gördünüz mü? Şöyle durması gerekir. Dolayısıyla da biz ne yapacağız? O araya şöyle bir parça atacağım ve o parçayla onun durmasını sağlattırmayı düşünüyorum. Peki parçayı nasıl atacağız? Şöyle atalım. Küçük bir iğne gibi bir şeyi ısıtıp şöyle sokuverelim. Ve parça da arka tarafına doğru gelmesin. Evet, şöyle bir telin ucunu çakmakla ısıtıp set oluşturacağız arkadaşlar. Evet, soğuttuk. Öyle bir dursun bir daha. Tam yerini biliyorum çünkü. Evet, biraz daha geriden almamız lazım. Aynı işlem birkaç kez daha tam yerine denk gelinceye kadar şöyle birazcık daha geri almam lazım arkadaşlar. Evet, bakın teli tam olması gerektiği yerde 3. denemede buldum tam açısını. Evet ve yayımız tam da olması gerektiği yerde artık gerisine doğru gitmiyor arkadaşlar. Ucunu öncelikle şöyle bir Japon dökelim. Sabitleyelim. Çok fazla ileriye doğru giderse de ne olur? Kısa devre yaptırır. Çok fazla ileriye doğru gitsin istemiyorum. Şöyle donsun. Bir yan keski yardımıyla. Evet, fazlalığını aldım. Evet.
Bu şekilde oldu dostlar. Evet arkadaşlar, oldu. Bakın artık görevini yerine getirecek. Şimdi kafasında güzelce şöyle temizliğini yaptım. Pürüzünü, tıraşlamasını yaptım. Kapağını takalım. Yay çok basit. Bir yay sistemi var. Nasıldı? Nereye geçiyordu? Sökerken nasıl yapmıştık biz bunu? Şurada bir deliğe geçiyordu. Evet, şurada. Şuraya geçiyor. Kapağımızı yerine oturtalım. Şöyleydi herhalde. Şu çıkıntılı kısım şu vaziyette geçecek. Evet, şuraya da oturtalım. Böyle rahat bir çalışma olması lazım ki bize sıkıntı oluşturmasın. Şimdi bu yay nasıldı? Ucu şöyle şuraya çıkması lazım. Oraya çıktığı zaman artık bu görevini yerine getirecek. Şimdi şunu da bir takalım. Dediğim gibi bu parçadan satılır ama biz bu şekilde tamir ettik. İster tamir edin, ister yenisini alın. Bulamazsanız, yaşadığınız şehirde yoksa internette bulabilirsiniz. Hiç yapamazsanız işte benim yaptığım bu yöntemi kullanabilirsiniz. Evet. Şimdicik. Susuz çalışmaz bu cihazlar. Bakın şöyle göstereyim. Evet, bastık, ışığı yanmaya başladı, gördünüz mü? Artık kettle'ımız çalışmaya başladı. Videonun başında söylemem gerekirdi aslında ama 220 ile çalışan bu tip aletleri eğer el beceriniz, kabiliyetiniz yoksa lütfen sökmeyiniz. Bir bilene, bir ustasına götürmenizde fayda var. İçine bir su koyalım, kaynatalım, testimizi yapalım. Otomatik de atıyorsa işlemimiz tamamdır. Evet, fişimizi takalım. Düğmemize basalım. Bakın kırmızı yanmaya başladı. Birazdan da yavaş yavaş fokurdayacaktır dostlar. Evet, şimdiden başladı bile zaten fokurdamaya. Evet, cihazımız kaynadı. Birazdan da şuraya dikkat.
Ağzının kapalı olması, tık diye de attı. Artık tamam. Cihazın kapağı açık olduğu zaman bu su kaynatma işlemi buharın sıcaklığıyla otomatik termostatına bu giden buharın sıcaklığıyla otomatik çalışan bir sistem. Kapağı açık olunca atmayacağını bilmeyenler için söylüyorum. Atmayacağını bilin dostlar. Evet, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışma için Murat Anlı kanalımıza beğenip abone olmayı, Instagram sayfamızda Murat Anlı 33 Instagram sayfamızda takip ederseniz memnun olurum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın dostlar.